Hiç sekiz köşeli yıldız sembolünün hayatınızın her alanında etkili olabilecek derin anlamları olduğunu düşündünüz mü? Bu videoda Selçuklu mimarisinden Türk mitolojisine, tasavvuftan farklı kültürlere kadar uzanan geniş yelpazede sekiz köşeli yıldızın gizemini keşfedeceğiz. Değerli dostlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ilk videomuza ve kanalımıza gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Sizlerin desteği ve ilgisi her zaman çok kıymetli ve daima bizim roketlerimizi ateşleyen itici bir güç olacak. Bunun için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Haydi öyleyse sizi daha fazla bekletmeyelim. Hakikat yolculuğumuz başlasın. Dostlar, sekiz köşeli yıldız sadece bir sembol değil. Farklı toplumları ve manevi anlayışları ortak bir noktada buluşturan derin bir anlamlar bütünü. Şimdi gelin bu sembolün tarih ve ruh dünyasındaki yolculuğuna başlayalım. Öncelikle Selçuklu kültüründe sekiz köşeli yıldız ne anlama geliyor? Bunu bir inceleyelim. Selçuklu yıldızı olarak da bilinen bu sembol, canlar camilerde, türbelerde, kervansaraylarda sıklıkla karşımıza çıkıyor ve devletin manevi temellerini oluşturan sekiz erdemi ifade ediyor. Peki öncelikle erdem ne demek? Buna bir bakalım dostlar. Erdem kelimesi Türkçe'de ahlaki üstünlük, fazilet, iyilik ve doğruluk anlamlarına geliyor. İnsan karakterinde yüceliği ve mükemmelliği temsil ediyor ve çok önemli bir kavram. Türkçe'de ertem olarak geçiyor. Ert kökü uygun olmak, layık olmak anlamına geliyor. Tasavvufta ise peygamber ahlakına uygun yaşamak en büyük erdem kabul ediliyor. Sabır, şükür, tevazu, hikmet, cömertlik gibi güzel ahlaklar erdem olarak görülüyor. Şimdi yine Selçuklu Yıldızı'ndaki bu sekiz erdeme geri dönelim. Merhamet, başkalarının acılarını hissetmek ve yardım etmek. Şefkat, sevgi ve anlayışla yaklaşmak. Hatta Hazreti Mevlana'nın şefkat ve sevgi insanı insan yapan en yüce değerlerdir sözünü burada hatırlıyoruz. Sabır, zorluklar karşısında dirençli olmak. Hazreti Ali diyor ki, sabır imanın yarısıdır. Doğruluk, dürüst ve adil olmak anlamına geliyor. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür diyor Hazreti Peygamber.
Bir diğeri güven, güvenilir ve tutarlı davranmak. Bir diğeri sadakat, bağlılık ve vefakarlık göstermek. Bir diğeri hoşgörü, farklılıklara saygıyla yaklaşmak. Yunus Emre diyor ki, yaratılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Bir diğeri, yani sekizincisi de adalet. Herkese hakkını teslim etmek. Ve Hazreti Ömer diyor ki, adalet mülkün temelidir. İşte bu erdemler toplumların ruhunu şekillendirir ve devleti ayakta tutan manevi sütunlardır canlar. Hazreti Mevlana, erdem kuru bilgide değil, hal içinde yaşantıda olur diyor. İşte burası gerçekten çok önemli. Hal içinde yaşantıda olur. Yani diyor ki canlar, hayatımıza dökmeliyiz diyor. Sadece erdemli olmayı öğrendik, bilgisini aldık ama bu yeterli değil. Erdemli olmayı hayatımıza dökmek, yaşantımıza dökmek, yaşantımızın bir parçası haline getirmek gerekiyor. O yüzden içimizdeki erdem potansiyeli açığa çıktığı ve aşikar olduğu zaman onun devamının getirilmesi aslında daha da yüksek bir hasleti açığa çıkartıyor dostlar. Peki erdemlilikten daha yüksek bir haslet ne olabilir dersiniz? Can dostlar, eğer erdemlilik inşa edilmek isteniyorsa bilinecek ki öncelikle erdemliliğin devamlılığının oluşması şart. O yüzden kendimizdeki erdemliliğin sekiz köşeli yıldızdaki erdemli olguların tespitinden sonra bundan taviz vermememiz gerekiyor. Evet, bu yaşam olgularında ısrar etmemiz gerekiyor. Bunu sürekli yaşamamız gerekiyor. İşte o zaman erdemlilik devamlı olmuş oluyor. Süren hale gelmiş oluyor. İşte bu sekiz köşeli Selçuklu yıldızı hayatımızda yaşanmaya başlamış oluyor. Yaşantımıza dökülmüş oluyor canlar. Peki gelin biraz da bu bölümde Türk mitolojisi ve kozmolojisindeki yerine bakalım. Türk mitolojisinde canlar sekiz sayısı kutsal kabul edilir. Çünkü evrenin sekiz yönünü temsil eder. Bu sembol aynı zamanda kutlu liderlerin ve bilgelerin evrenle olan bağlantılarını da sembolize eder. Size etkileyici bir bilgi vermek istiyorum. Şamanik gelenekte ise bu yıldız insanın evrensel enerjiyle bütünleşmesinin bir sembolüdür dostlar. Şimdi gelin tasavvuf ve ezoterizmdeki derinliğine de bir bakalım. Tasavvufta dostlar sekiz köşeli yıldız insanın hakikate ulaşmak için geçmesi gereken sekiz manevi aşamayı ve sekiz cennet halini ifade ediyor.
Geçtiğimiz videoda hatırlarsanız öz kardeşlik kodlarından bahsetmiştik. Bizim YouTube kanalımızın da sembolü olan Selçuklu Yıldızı, yani sekiz köşeli yıldız aslında manevi uyanışın ve içsel yolculuğun derin kapılarını temsil ediyor. Bu videoyu da izlemek isterseniz kanalımızda bulabilirsiniz. Ayrıca ezoterik anlamda sekiz köşeli yıldız ruh, kalp, nefis, sır, hafi, ahfa ve hakikat gibi içsel katmanların sembolü olarak da kabul ediliyor dostlar. Şimdi dünya kültürlerinde sekiz köşeli yıldız ne anlama geliyor? Şöyle bir bakalım. Türk İslam kültüründe cennet ve adaleti, Kabala'da sonsuzluk ve ruhsal uyanışı, Hristiyanlıkta yeniden doğuş ve ebedi yaşamı, Hint Budist felsefesinde sekiz katlı asil yolu, Kelt mitolojisinde doğanın döngüsel dönüşümünü, Sümer ve Babil'de göksel bilinci, modern ezoterizmde ışık bedenini ve kozmik dengeyi ifade ediyor. Tüm bu ortak noktalar insanlığın ruhsal evrimindeki evrensel haritayı oluşturuyor canlar. Özet olarak değerli dostlar, sekiz köşeli yıldız insanın ruhsal uyanış yolundaki evrensel rehberi. Bu sembolü hayatınıza dahil ederek daha derin farkındalıkları sizler de yaşayabilirsiniz. Değerli canlar, bir sonraki buluşmamız çok yüksek bir ihtimalle bir canlı yayın olacak. Tarih ve saat bilgisini sosyal medya mecralarımızda sizlerle paylaşacağız. Lütfen bizi takipte kalın. Canlı yayın için bize soracağınız soruları şimdiden hazırlayın, olur mu? Evet, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlara yazın. Birlikte konuşalım ve tartışalım. Paylaşımlarımızı kaçırmamak için bizi Facebook, Telegram, Instagram üzerinden de takip edebilir ve topluluğumuza katılabilirsiniz. Videolarımızda ele alınmasını istediğiniz konular varsa onları da yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Can dostlar, sizleri sevgiyle, saygıyla ve Allah aşkıyla selamlıyor. Bir sonraki videoda sizlerle buluşmak ümidiyle videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın.